Şahsım rejiminde yandaşlar dolarla, avroyla dağıtılan ihalelerle, alınan komisyonlarla, üçer beşer maaşla lüks hayat içinde yaşarken milletimize cehennemi yaşatıyorlar. Sarayın elinde milli paramız pul oldu. Dolar bugün 14 lirayı geçti. Son 3 ayda milli paramız Amerika Birleşik Devletleri doları karşısında %40. Bulgaristan levası karşısında %37. Pakistan rupisi karşısında %37. Mozambik Metikali karşısında %41. Kaleşnikov'la Merkez Bankası yöneten Taliban'ın Afganisi karşısında da %29 değer kaybetti. Ülkemizin gücünü, itibarını, bağımsızlığını simgeleyen milli paramızın karşısında pul olmadığı yeryüzünde tek bir para birimi kalmadı.
En çok indirilen haber uygulaması En Son Haber, Huawei App Gallery, Apple Store ve Google Play Store'da.
Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En Son Haber. Tıklayın, haberiniz olsun.